Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Slender Man Multiplayer oynuyoruz. Kardeş kanalımız Screams ile beraber. Ee, Slender Man Server dört kişiyiz. Evet.
Yo ho ho ve bir şey rom. Evet arkadaşlar, bir Sikim videosunda daha beraberiz. Ben Sikim. Bu videomuzda karşı, kardeş kanalımızla birlikte Slender Co-op oynayacağız.
Kanal üyeler- üyelerimizden Berkay da bizimle.
Evet, ben buradayım.
Aynı zamanda da yine bizim kanalımızın üyesi olan ancak şu anda etkin olarak kanalımızda bulunmayan Free de bizimle.
Merhaba arkadaşlar, ben Fili.
Onun da videoları yakın zamanda başlayacak. Bu şekilde arkadaşlar dört kişiyiz. Artık başlayabiliriz herhalde. Başlat.
O zaman başlatıyorum.
Evet. Allah, neredesiniz?
Şimdi bu
Kimi kim bir anlayalım.
Şu ışığı kapı ya.
ben buradan kafamı aldım gidiyorum. Aldım gidiyorum ben.
Ben
Baran sen kimsin şimdi? Işığı kapa Baran.
Işığı kapattım.
Neredesiniz?
tamam,
Ha tamam.
Ha, beraber dolaşalım.
yürü.
Ha, beraber
Ses konusunda aksamalar mı oluyor?
Şu sen misin Baran bak.
ses konusunda aksamalar.
Hep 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 beraber dolaşmayalım.
Biraz.
Bir şey olmaz ya, hep beraber dolaş. Ne olacak?
Ha, hiçbir şey yapamaz.
Hani aramızda biraz boşluk olsun yeter.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
La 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 la.
Ben arkaya bakarım.
Tamam, ben dümdüz yardırmak istiyorum.
Ama ben arkadan geleyim.
Mouse'u şu anda bıraktım var ya. Çıktım çıktım. Çıktım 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 çıktım.
Neredeyiz biz?
Böyle ortamı yumuşatacak bir şarkı söylesin biri, çok tırsıyorum.
Orman.
Şimdi bir dakika.
Ankara'nın dağları da.
Şimdi şurada bir tane dağ olacak.
Baş.
Dağ bakayım hemen. Dağ.
Abi on bir kağıdı nasıl bulacağız biz ya?
Ben gidiyorum önden.
Ben al en çok aha page page beyler gelin.
Aa. Harbi ha.
Şu arkadan çalan şarkı beni hiç memnun etmiyor.
I won't give up.
Beyler fazla koşmayın.
Neden?
Aynen yoruluyorsun sonra ya.
I won't give up. Nerede çıkacak?
Aa, orada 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 ışığı var.
Orada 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 ışığı var.
Karşıda. Ömer gitme oraya.
Oha, ka kafa atacaktım neredeyse. Ya
Allah bismillah.
Fark et.
at topu kafa atayım buradan.
Allah.
Buradan buradan. Aha beyler dağı gördüm, gelin buradan gidiyoruz.
Oğlum bir yerden gidelim işte ya.
Bam, bam, bam.
Ekran ekran kalitesi en yüksekte oynayan benim.
Ananı
<laughs>
Ananı avradını.
Ben de güzel oynuyorum.
Ekran kalitesi en yüksekte olan benim. En az şeyi ben görüyorum. Vay anasını.
En fantastik değil.
Ben de adamlar böyle robot gibi gidiyor bazen.
Ben de adamlar böyle robot gibi gidiyor bazen.
Oğlum imdat.
En düşükte ben oynuyorum şu anda. Bilgisayar kristal olunca böyle oluyor. Bam, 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 bam.
Oğlum şu önümdeki kim ya?
Oğlum kimi kimi bırak.
En öndeki benim.
Bir, herhangi biri.
Evet tamam.
Bir arkaya baksın.
Lan.
Ben bak.
Ben bakarım.
Tamam sen bak.
Sülalemiz rahat.
Yani biraz çıkar da görürsün sülaleyi.
Hadi on tane sayfa kaldı.
Korkma sen şunu o, e, dokuz de çünkü bir tane şurada var. Şu dağa geldik sayılır.
Abi şu A ve
O dağın,
O
D'ye basınca ekran da oynuyor ya.
o dağın orada hep çıkıyor.
Koşmayın.
şey e, Berkay'da lag var.
Allah!
Allah.
Kafa atıyordum yemin ediyorum var ya. Kafa atıyordum bileyim.
Of.
Bismillah, bismillah.
Allah belasını versin.
Anam.
Orada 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 hemen çıkabilir.
Oy. Aa!
Allah.
Geliyor şerefsiz.
Kafa atmayın, dikkat edin. Dikkat edin, kafa atmayın.
Buraya girin, buraya girelim. Aa!
Oha oha oha.
Sağda
Ananı
Yavaş
sağda.
dağılın lan.
yavaş yavaş.
Aa!
Beyler içeri içeri içeri.
Koşun araya girin.
İçeri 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 çabuk içeri. İçeri page var, onu alalım kaçalım.
Biri soldan kaçıyor. Soldan kaçan
Girdin içeri girin içeri.
kim?
Gelin benimle, benim, benle gelin.
Page alıyorum ve kaçıyoruz. Alıyorum ve kaçıyoruz. Aldım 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 kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
Beyler hiç de korkunç değil. Neyine kaçıyorsunuz?
Oğlum işte öldürür, oyun biter.
Oğlum o ses çıkıyor birden çok tırsıyorum.
Ya Allahu Ekber.
Aa!
Nerede lan? Önümüz arkanda arkanda. Geri kaç, geri kaç.
Arkamdan geldi şerefsiz.
Geri kaç, geri.
Koş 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 koş.
Bas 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 bas.
Kim öldü?
Bağırıyor lan, bağırıyor.
Nerede lan? Beyler çıkmamız lazım yani çıkalım.
Geliyor.
Gel gel buradan gel.
Ben koşamıyorum.
Gel buradan gel. Gel.
Abi buradan çıkmamız lazım.
Gel beyler.
Ben koşamıyorum, ben yoruldum.
Beyler temiz.
Nereye gidiyorsun?
Kendimi grev yapan işçiler gibi hissediyorum şu an.
Ben koşuyorum.
Ben arkaya bakmam.
<laughs>
Ben bakarım.
Tamam ben de bakıyorum.
Arka orada, önde önde önde.
Böyle.
Ömer önde.
Önde önde önde. Önde. Ananı daha girin daha girin.
O kadar
Arkaya
Ya.
kork o kadar çok korkmayın. Buradan o kadar çok korkmayın. Buradan gitmemiz lazım. Buradan.
Anam ya.
dolanırız.
Ha, tamam geliyorum. Tipe bak, orada gözleri var.
Etrafından dolanacağız.
Lan orada orada torsun var.
Asiktir, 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 asiktir.
Korkma, ısırmaz. Isırmaz oğlum, korkma.
Oğlum ısırmıyor, direkt yutuyor bizi.
Kafa atacak bana.
Keşke Enderman gibi olsa gözlerine bakınca falan böyle hareketlense.
Bam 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 bam
Ana orada. Oğlum önden ben gitmeyeceğim, gidin.
bam bam bam.
Aa.
Gözüne bakmayın.
Niye?
Ne bileyim içimden bir ses gözlerine bakınca alevlenecek gibi.
Çarpar.
Beyler çok koşuyorsunuz yavaş.
Şimdi ben şu şu mu map'te gördüğüm kadarıyla mezarlık var. Asiktir yanında canlandı. <gasps> Aa!
Abi tipi. Aa arkada.
Oh!
Aa.
Ben ayrılıyorum beyler. Siz takılın kafanıza.
Ananı ananı ananı.
Aa!
Beyler dağılmayın lan.
Anana bacına bu ne?
Ben ben beyler siz kay
Oh!
Yeter.
Bu kim? Baran bu sen misin?
Fuck this shit.
Aynen aynen benim.
Aa! Ben birini
Neredesiniz lan?
Beyler ben sizi kaybettim.
ben birini ben birini yakaladım. Ben birini yakaladım.
Şu ışığını kapa. Baran ışığını.
Kapa bakayım.
Berkay beni kaybetme,
Free sen misin şu?
Berkay beni kaybetme.
kapattım şu an.
Free.
Tamam Baran, ben senin arkandayım
Ben kaybettim.
Free ben senin arkandayım, ben senin arkandayım.
abi.
Oo.
Neredesin?
Neredesin?
Yürü.
Ben buyum bak.
Beyler ikili ikili gruplar yapıyoruz anlaşılan. Hadi başlayın.
Berkay sen beni yönet, ben bilmiyorum.
Beyler içeri.
Aa ben gördüm Free'yi ya da seni.
Berkay sen beni ben bilmiyorum.
Patikaları beyler patikaları takip edin her zaman.
Ben, gel önden gideyim.
Baran sana.
Geliyor mu Baran? Geliyor mu?
Efendim? Orada orada gördüm.
Efendim? Orada orada gördüm.
Onana satayım. O tam yanımdaydı lan. Neden bağırmadı?
Arkamızda arkamızda geliyor.
Koş.
Free kafamı
Kağıt buldum galiba.
kafamı
Oo.
Aa, orada.
Oh fuck.
Beyler sizi gördüm.
Aa bağırıyor bağırıyor.
Shit.
Bağırma bağırma. Kırmızı şey.
Aa, kim lan?
Aa üç kişi var şu an. Aa gök bulduk
Bir şey olmaz.
Aa üç kişi var.
sizi.
Aa, yok bulur sizi.
Aa hepinizi, hepinizi bulduk.
Tamam arkandayım ben.
Tamam gel buluştuk. Buradan gidiyoruz.
Tamam gel.
Nerede?
Nerede?
Takip ediyorum.
Ananı.
Beyler ben bence ben ayrılayım. Çünkü beni kovalıyor.
Abi kağıt bulamıyoruz ya, çok zor.
Daha rahat gidersiniz.
Hayır toplu kişiyi kovalıyor. Bir, bir kişiye odaklanmıyor. Rastgele kovalıyor.
Bir de bunlardan bir dört tane
Ha.
Ben boşu boşuna demiyorum zaten ikili gruplar yapalım diye.
falan olsa.
O zaman
O zaman ben gideyim
Yok yok beyler ayrılmayalım, ben çok tırsıyorum.
sizi kovalasın.
Yok yok beyler ayrılmayalım, ben çok kötü.
Bir arkaya baksın.
ya ikili gruplar yaparsak bir...
Bir arkaya bak.
Beyler page gördüm, page gördüm.
Kağıt, kağıt
Aa ben öldüm.
Aa ben öldüm.
buldum, kağıt buldum.
Allah. Beyler page gördüm. Allah.
Beyler ben öldüm.
Kağıt bulduk.
Ben öldüm.
Al al al.
Oo nasıl öldü? Ben
Scream bu sen misin?
Oğlum ben öldüm, beni attı birden.
Oğlum ben öldüm, beni attı birden.
Kağıt.
Beyler arkamızda dikkat edin.
öyle mi abi?
Arkamızda dikkat edin arkamızda.
Aynen.
Aynen.
Beyler
Öldü mü Baran?
Beyler ben öldüm aynen.
ben öldüm aynen, bir şey oldu birden attı beni.
Bir şey oldu birden.
Beni
Kim öldü?
Bizi izleyebiliyor mu Baran?
sinsice öldürdü galiba.
Beni öldürdü galiba.
Ben sizi izliyorum.
İzliyor şu anda.
Kim öldü? Kim kim? Kim öldü?
Ben şimdi
Bakayım kim izliyor. Beni izliyorsun.
Aynen
Baran
Baran mı?
önünde lan, önünde, kaç kaç kaç.
öldü beni izliyor. Aa önümüzde.
Ananı avradım.
Ben vücudunu görüyorum.
Oha
Oo.
ben görüyorum.
oha.
Ne yapıyorsun? Allah!
Aa öldü. <laughs>
Ha!
Free de mi öldü?
İçimde.
Oğlum çok kötü lan.
Ben, ben oynamıyorum.
Anana satayım. Anana satayım.
Ben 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 küstüm hayata küstüm. Ben gidiyorum.
Aklı çıktı lan.
Beyler bir tek ben mi kaldım? Bir tek ben mi kaldım?
A aklım çıktı.
Hayır ben ben de yaşıyorum.
Allah çarpsın.
Ben de yaşıyorum.
Oğlum benim ölü olarak gördüğüm can gördüm.
Oğlum benim ölü olarak gördüğümü Can direkt ekranda gördü.
Abi iki kişi teker tek tek gruplar halinde dolaşıyoruz. Bok yeriz ha.
Kafa attı.
Tek grup her zaman.
Oğlum ben en son bir e, adama bakıyordum. Sonra kızdı herhalde.
<laughs>
Beyler şu anda ben
Bir direkt
Free'nin aklı çıktı.
değil. Berkay dikkat et. Bende değil. Bende değil. Dikkat et. Bende değil.
Neredeyiz oğlum biz?
İkimiz ayrı yerlerdeyiz. Sen başka yerdesin, ben başka yerdeyim. Şey dikkat et, bende değil. Şu anda.
Kim dağın yanında? Ben şu an birini izliyorum ama.
Yani şu anda değil, görüyorum şu ana kadar.
Kim dağın yanında? Ben şu an bilmiyorum.
Beni kim izliyor?
Sen dağın orada mısın?
Sen dağın orada mısın?
Ben böyle dağdayım.
Tamam ben seni izliyorum
Ben dağda değilim. Ben ormanda ilerliyorum.
Ben dağdayım.
Berkay.
Ben beni izliyor.
Ben de.
Ben ormanda ilerliyorum. Bok yiyeceğim. Arkama bakmak istemiyorum. Koşamıyorum. Bok.
Aa!
Aa Berkay'ın önüne çıktı.
Berkay'da.
Berkay'ın önüne çıktı.
Allah benim kafam rahat.
Koşamıyorum, koşamıyorum.
Ormana gitme. Dağın içine gir.
Ormana gitme.
Ben ormandan gidiyorum zaten, bok yiyeceğim şu anda.
Aa sayfa gördüm. Ay yeminle sayfa.
Al al çabuk al al al.
Koşuyor.
Dört sana geliyorum.
Ama ölecek bak.
Aa uçak.
Aha beyler ben de page bulacağım.
Aa dört oldu.
Beyler ben de page buldum sayılır beyler.
Kaçın. Baran videodasın
Aynen.
Biri bir bana baksın, biri, biri bana baksın, biri bana baksın, biri
değil mi?
Aynen.
bana baksın. Beni izleyen var mı?
Bakamıyoruz sana.
Hayır.
İkimiz de
Space'e bas.
Baran videoda
Berkay'ı izliyoruz.
Değişemiyoruz ki. İzleyemiyoruz.
Space, space, space'e bas.
Biz biz izliyoruz.
Space'e bas. Değişiyor.
Ha tamam. İzliyorum ben seni.
Ben de seni izliyorum.
Ben de seni
Scream evin orada mısın bir tane tahta ev?
Lan.
Senin evin orada mısın bir tane tahtaya?
Tahtaya değil de böyle kutuların, kutuların oradayım.
Tahtaya değil, tahtadan.
Aa geliyor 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 geliyor.
Abi page olsun. Aha buldum.
O beş oldu.
Ben Berkay öldü. O ölmemiş.
Hadi altı tane kaldı.
Oha.
Abi ben ölmedim, ben yaşıyorum.
Tamam şimdi altı tane kaldı.
Çabuk olun beyler.
Çabuk olun beyler, video on dakika oldu.
Ya ne olacak on dakikadan?
Bir de bunun renderlaması var.
Aha kağıt. Aha vallahi ah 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 önüme çıktı.
O bir tane daha.
Önüme çıktı. Önüme çıktı.
Ben şu anda rahatım. Kafamda azıcık ilerledi. Çık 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 çık.
Şu an Berkay'a sardı zaten.
Oğlum bu adam bana taktı lan.
Oha altı altı oldu.
Aynen. Berkay'a sardı.
Neyse.
He aldım. Ananı satayım.
Berkay ölme bokun iki ölme. Aha ben mezarlığa geldim. Burası Burası çok kötü bir yer.
Oo!
Ben mezarlığa geldim.
Solunda Berkay, solunda yardır yardır. Sola doğru
Geçen
Aa ben öldüm.
gitme.
Ananı satayım.
Berkay sonunda yardır yardır sola doğru.
Anana. Bu neresi?
öldüm mü?
Bu duvar neresi?
Beyler beni izleyen var mı?
Ben.
Hayır. Ben ölmedim. Ah ah ışık.
Mezarlarda çimen çıkmış lan.
Mezarlıkta ben en son kafa attım, o yüzden korkuyorum ilerlemeye.
Ha canım. Aa, aa konuşamıyorum.
Çok cool.
Ah!
Ömer iki puta.
Öldüm.
Aa sıçtık.
Evet. Bak.
Çıktı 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 çık.
Tek Berkay.
Şerefsiz.
Ben buradan gidiyorum hemen. Koş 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 koş. Let's go let's go let's
Scream tek başına.
Önüme çıktı.
Let's go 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 let's
Şu an kasma gibi gözükmesinin nedeni
Şu an kasma
go let's go let's
izlememizdendir.
gibi gözükmesinin nedeni izlememdendir.
Onu yanlış anlamayın hemen.
Bunu yanlış anlamayın.
Bam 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 bam. Korkuyorum lan. Lan korkuyorum.
Oğlum, oğlum o bana sardı.
Sesim sesim nasıl geliyor şu an yeni mikrofonla?
O sana çıkmaz şimdi bu.
Nasıl geliyor şu an yeni mikrofon?
Bana sarmıştı bu.
İyi güzel geliyor.
Arkama bak bakayım mı? Arkama bakayım mı?
Net değil mi?
Bak.
Net değil mi?
Bak bak.
Evet.
Bakma. Oğlum hadi ya.
Işığım bitiyor yalnız ha, söyleyeyim, ben burada bok yerim.
Işığın
Işığın
Mı bitiyor?
Aha, yavaş yavaş bitmeye başladı. Görmüyor musun?
Gidemez ki ya. Işık gidiyor mu?
Burada bitiyor. Bir, bir
Aa, kağıt gördüm.
Abi bir tane daha var, bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Oley, yedi oldu.
Hadi yedi
Beyler.
Galiba.
olsun, rekor olsun.
O şey benim bilmiyorum.
Hep altı bir. Ay önüne
Aa,
Yanındaydı lan.
çıksa var ya ne güzel.
o siktir iskelet. Allah Allah.
Koş. Koş.
Hadi Ömer son dört tane.
Aynen son dört tane. Önünde çıktı.
Yes.
Aa!
Ondan sonra önünde çıktı.
Öldü.
O gördüm, çok kötü.
<laughs>
<laughs> Kağıt mı o?
Abi bir tane daha var galiba.
Daha var.
O kağıt değil.
Page değil o. O page değil, o page değil.
O yok, o kağıt değil.
Şu anda tek başıma olduğum için arkama bakmamayı tercih ediyorum. Çünkü rekordayız. Bitirebiliriz.
Ben bu oyunu hiç bitireni görmedim var ya.
İlk olmak her zaman iyidir.
Ay. İlk bitiren Türk.
Süre bakımından sıkı, süre bakımından rekor olacak.
Şuraya bakıma. Şuraya bakıma.
Daha on üçüncü dakikadayız.
Koşamıyorum. Hayır, yoruldum. Sıçtım beyler.
Uh-oh.
Daha dört tane var.
Dört tane var.
Işık küçüldü mü bana mı öyle geliyor ya?
Azalıyor küçük.
İşte gidiyor.
Azalıyor.
Aa, aa!
Oh. Oh.
Koş koş koş.
Koşamıyorum. Koşamıyorum orada. Koşabilsem dükkan senin. Aa, koşabiliyormuşum lan.
<laughs>
Aa!
Koş. O kimdi?
Kafa atıyordum. Az daha kafa atıyorduk ha.
Koş koş.
Koşmamayı tercih ediyorum.
Karga sesi geliyor.
İmdat, ben burada öleceğim. Ölmedim. Çık, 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 çık. Oradan gitmem lazım. Kafaya, ka- ben oraya kafaya koydum. Oradan gideceğim.
Niye orada kağıt yok ki?
Hayır, oradan orayı koruyorsa oraya orası bir yere çıkıyor.
Hmm.
Mantık.
Önünde. Önünden geçti.
Sen geçti.
Ben görmedim.
Bende gözüktü.
Ben de gözüktü.
Tıp çık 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 tıp tıp.
Öldü.
Önünde.
Oh, oh, oh.
Aa, kafa attı, kafa attı.
Kapat.
Vallahi kafa attı.
Kafa atıyordum abi.
Kapat. Vallahi kapattı.
Ay. <laughs> Şerefsize bak.
Bir
Oğlum kağıt bulman lazım.
Of ucuz yırttı.
Oğlum.
Oğlum kağıt bulmak.
aynı yere tekrardan çıktım ben.
Böyle. Aha kafa attı. Ananın amı.
Uçak uçak bulmam lazım.
Abi nasıl bir harita bu?
Aha kapat onu da.
Sende lag oldu.
Sen ne mi
Bende mi lag oldu aynen.
Aynen.
Önüne çıktım lan ah. Benim aklım çıktı buradan.
Önüne çıktım ama benim aklım çıktı.
<laughs>
Sen böyle gezmeye devam et, senin ırzına geçecek o kurt adam.
Sen böyle gezmeye devam et, ırzına geçecek o kadar.
Fatma Gül yapacak sana.
Hem de ormanda tek başına.
Hem de ormanda tek başına oh.
Oh.
Aa,
Şak şuk şak şuk. Patır kütür tak tak.
yanındaydı.
Patır kütür patlar.
Bak ben orada öldüm. Ben oradan gittim öldüm. Sen oradan git.
Bizim görmemizin nedeni
Bizim görevimizin nedeni
Ben
lag'dan öldükten sonra.
like'lar sonra.
yoruldum şu anda. Ben yoruldum. Sorun orada, yoruldum.
İşim biter, yorumunu görür.
Işın biterse yorulmayı görürsün.
Oğlum şu kağıttan uzaktan görünmesi çok iyi.
Çok korkutucu.
Şu ağaçların arasından gitmek, gitmeyi hiç sevmedim şu anda.
Ay arkadan çıkar ha.
İşte arkaya bakmayak.
Kağıt kağıt.
Kağıt gördüm. Kağıt, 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 kağıt. Kağıt, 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 kağıt,
Koş.
Sekiz mi?
kağıt.
Sekiz mi?
Evet.
Sekiz geliyor.
Sekiz oldu.
Rekora gidiyoruz.
Tam karşısına çıkıyor.
Son tura girdik. Son tura, son tura girdik. Evet, Scream turu bindirdi ve sekiz oldu. Evet.
<laughs>
Çok heyecanlı.
Aa üç tane kaldı la. Onun.
Tıp çık tıp çık tıp çık. Son tura giriyoruz. Evet. Scream bastırıyor. Scream bastırıyor. Bastırıyor. Slender geride kaldı. İlerliyor. Bakalım Slender çıkacak mı? <laughs> Çıktı. Tamam. <laughs>
Slender olsa çok kolay olur. Çok kolay olurdu lan. Oo. Onun.
Sağımda çıktı gördüm, merak etme. Tıp çık tıp çık tıp çık tıp çık tıp çık. Tıp tıp çık tıp çık tıp çık tıp çık. Oh, oh, fuck
Önünde lan.
Onun.
this shit.
Önünde lan.
Onun.
Ah yes. Yoruldum şu anda.
Onun.
Şu anda şu anda yoruldum.
İçine girdi. Lan. Solda çıktı.
Aynen.
Hemen sol tarafındaydı. Oha.
Aa.
Öldüm.
Öldüm.
Öldü.
Göremedim. Koşamadım da.
Sessiz halletti işini.
Oo.
Hepsi zannetmişti. Ben şap.
Ben şak çak takır tukur ya halleder diye düşünüyordum.
sekize kaldık ya.
Sekiz iyi ya. Her kişi
Aynen
Bence de.
için.
beyler, rekor sekiz. Evet arkadaşlar, bu multiplayer olarak ilk maceramız devam edebilir ama seri şeklinde olmayacak.
Güzel.
Ee, yine başka kanallarla olabilir.
Şekilde olmayacak. Ee, yine başka olabilir.
Kardeş kanalımız Screams ile beraber olabilir.
Beraber olabilir.
Bizi takip etmeye devam edin.